Mı kullanacaksın, aslanın olduğu tarafı mı?
Kaptan Pengu.
Ama Kaptan Pengu'nun afişi var. Bence burayı kullan. Burada.
Neden biliyor musun? Burası bölündüğü için ben öyle.
Evet, bunu biz anlayamadık arkadaşlar.
Ben bu tarafı yapmak istiyorum arkadaşlar.
Burası evet daha güzel bir bütün halinde. Bir dakika anneciğim, şunu göstereyim. Biz aslanı asacaktık aslında ama burada tamamı var resmin. Bakın böyle çok güzel. Burada neden yarım var? Onu anlayamadık. Alper, ne yapıyorsun?
Arabamla oynuyorum.
Sana bir sürprizim var. Bak ne getirdim.
Ne oldu? Aa, aslan bir kuş.
Evet, Mart ayı sayısı. Evet.
Mandalina ile e, küçük kuş.
Kaptan Pengu.
Hayır, küçük kuş.
Küçük kuş mu?
Evet, bu, bu da e, bu da e, e, bir tane büyük kuş var ya, bunun torunu.
Hadi açalım. Bakayım.
Torunu.
Ha, tamam. Hadi bakalım, T R T Çocuğun Mart ayı sayısını aldım arkadaşlar ben Canpars'a.
Evet, evet galiba
Burası önü galiba anneciğim. Şimdi onu açacağız ve bakalım içinden neler çıkacak. Merak ediyor musun?
aslan bir kuşu hiç almadım.
Aslan'ın posteri çıkarsa odanda Kaptan Pengu'nun posteri vardı ya. On, evet, onun yanına yapıştırırız.
Onun yanına yapıştırırım. Onu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani çekmiştik ya.
Evet, daha önce çekmiştik onu. Biz bunu bir açalım, size göstereceğiz şimdi. Biliyorsunuz Kaptan Pengu sinemalarda. Şimdi kapağa Kaptan Pengu'nun resmini koymuşlar.
Hayır, bu Kaptan Penguin değil arkadaşlar. En komiği Mandalina.
Mandalina, evet.
Evet, bu biraz komik ve çok akıllı değil.
Değil mi?
Evet.
Canpars bu filmi izledi.
Burada da aslan bir kuş var. Bunu hiç izlemedim.
Evet, bu çünkü daha vizyona girmedi. on üç Mart'ta girecek. Burada da var.
Evet, bak.
Bakın. Aslan ve Hürkuş'u.
Bakın.
Bu Hürkuş değil.
Evet.
Aslan'ın yeni bölümlerinin tanıtımı.
Evet, bu hürkuş.
Bu Hürkuş, evet. Bakalım derginin içerisinde neler var.
Bakın, burada da e, kelebek avlama şeyi var.
<laughs> Evet, çocuklar yeni bir sinema filmi gösterime giriyormuş.
Evet.
Bakın bin dokuz yüz on beş Çanakkale diye.
Bakın, bakın burada diş fırçaları var, macunlar.
Mustafa Kemal Atatürk.
Burada da,
Canpars da burada başka bir şey anlatıyor. İşte burada Aslan'la ilgili kapak dosyası yapmışlar.
ama burada da aslan yok arkadaşlar.
Canpars bu kim? Aslan'ın arkadaşı mı?
Evet, aslanın arkadaşı.
Adını biliyor musun?
Aslan bakın kemikleri gösteriyor.
Evet. İskeletor kıyafeti giymiş galiba.
Hoppa ile kumba.
Hmm. <laughs>
Galiba.
Aa, aslan posteri var. Yaşasın, posteri bulduk.
Poster bulduk.
Çocuklar burada da T R T Çocuk Kahramanları kitaplarıyla seninle diyor. Kitap serileri var. Biz şu boyama kitaplarını almıştık zaten. Diğer kahramanların da varmış boyama kitapları anneciğim.
Arkadaşlar bak, işte bizimki böyle bir şey.
Biz niye, niye yerde oturuyoruz şu anda Canpars?
Acaba bilmem, başka yer bulamadık.
Bir anda Canpars heyecanlandı dergi açarken.
Bakın arkadaşlar, bu Hayri'nin Hayri'nin hıçkırık videosu.
Öyle mi?
Evet, çok hıçkırıyor.
Bir bardak su içiyor, bitiyor.
Bitiyor mu?
Evet. Yani iki bardak içinde bitmiyor, bir bardak içinde bitiyor.
Tamam, hadi videomuzu kapatalım.
Evet arkadaşlar, burada bitiyor. Poster dizinin devamını anlatırız.
Siz de bu postere sahip olmak istiyorsanız T R T Çocuk Mart ayı sayısını alabilirsiniz.
En çok hangisi? Evet. En çok burada en sevdiğiniz bölüm hangisi ise like atmayı unutmayın.
<laughs> Videomuza like atabilirsiniz. Canpars onu söylemek istedi ama kafası karıştı değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Güle güle.